Evet. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bunu diyeceğim aklıma gelmezdi ama evet, ben de bir kanal açmış bulunmaktayım. Ee, pandemide eve tıkılmış biri olarak ben de hobi arayışına girindim. İlk başta puzzle yaptım, sonra bileklikler yapayım dedim. Çünkü arkadaş bileklikleri çok seviyorum ve hepsi desen desen renkli renkli, hepsini alayım desem baktım bunun sonu yok. Kendim yapmayı öğreneyim dedim. Ve birkaç ayda da yapıyorum çeşit çeşit ipten. Ee, bunu yapmışken adım adım başlangıçtan en böyle kolaydan zora doğru adım adım anlatmak istedim. Önce ip çeşitlerinden başlayalım. Çünkü ben hangi ip kullanmalıyım diye bunu çok araştırdım. Öncelikle evdeki iplerden başlayayım derim size. Evde genelde lif ipi olur veya patik ipi, bu tür ipler. Bizde lif ipi vardı. Önce lif ip, iplerinden denedim. Onda elim iyice alışınca başka ipler arayışına girdim. Ee, sonra pamuk ipli, pamuklu iplerden denedim. Bunlar ucuzdu, böyle kocaman beş lira. Her renk aldım. Bundan yapıyorum. En sonunda artık iyice elim alıştıktan sonra her şeye bu nakış iplerine geldim. Neden buna en son geldim? Çünkü bunlar sekiz metre sekiz metre satılıyor. O yüzden pahalıya denk geliyor. sekiz metresi üç yetmiş beşti. Düşünün bir bileklikte kaç renk kullanıyorsunuz? Kaç paraya denk geliyor? Onu düşünerek o yüzden buna en son başladım. Şimdi size her iple ilgili örnekler, her ipin avantajı, dezavantajı bunlara geleceğim. Öncelikle hemen hemen herkeste lif ipi falan olacağı için bunun avantajından gelelim. En ucuzu pamuk ipi, sonra bu. Bu beş liraydı, bu altı buçuktu. Bunun dezavantajı sıra sıra ipleri kullanıyoruz. Mesela az renkle veya az sırayla yaptığında çok ince oluyor. Tabii kime göre neye göre dezavantaj. Ben böyle çok ince bileklik sevmediğim için bana bu dezavantaj geldi. Ben biraz da ve ayrıca buradan da ince duruyor gördüğünüz gibi. Şöyle bak gösterelim. Ben biraz daha kalın dursun, tok dursun istediğim için bu bana göre dezavantaj. Ama kimi ince sever ona göre güzel olur. Ee, çok renkli olduğunda evet biraz daha kalın oluyor. Hatta şöyle farkını göstereyim size. İki tane aynı desen. Bunların ikisinde aynı desen. Aynı sıra. Ee, bu aynı sıra, gördüğünüz gibi aradaki fark bu. Hani kalınlık şöyle, incelik şöyle. Gördüğünüz gibi farklar böyle. Yani bu sizin zevkinize kalmış. Derseniz ki ben ince bileklik seviyorum, o zaman lif ipini öneririm. Ama ben böyle kalın, böyle tok dursun istiyorsanız böyle pamuklu ipleri öneririm. Pamuklu iplerin dezavantajı ise şablonlar var mesela internet sitesinde, onları da anlatacağım. Şablonları araştırdıkça sıralar artıyor. Sıralar nedir onu da göstereyim.
Mesela. Bunları internetten çıkarıyorsunuz siteden. Ee, videonun altına linki bırakacağım. Sıralar. Mesela bakıyorum. iki, bu sekiz sıra. Bu on sıra mesela. on iki sıralar var. on sekiz sıralar var. Mesela bunu ben bu pamuk iplerle yapamam. Çünkü aşırı derecede kalın oluyor. Pamuk ipin dezavantajı da bu. Böyle çok sıra olunca bu lif iplerinden yapıyorum bunu. İnce olduğumda bunlardan yapıyorum. Yani sizin zevkinize göre değişiyor. Bunların sitesini ben e, videoda linkine bırakacağım. İstediğiniz şeyi seçiyorsunuz. Şablonu. İsterseniz çıktı alırsınız, isterseniz bilgisayardan bakarsınız. Şablonlar burada. Gelelim anlattığım en son pahalı dediğim ip. Bunlar nakış ipi diye geçiyor. sekiz metre sekiz metre satılıyor. Ee, mesela şu sekiz metre diyelim, kullandım tabii üç yetmiş beş. Bileklikte kaç tane renk alırsanız fiyatları artıyor. O yüzden dedim bu onu en son alırsınız diye. Görünüş olarak bakarsam evet bu çok şık duruyor bence. Yani gördüğünüz gibi renkleri daha canlı, güzel, şık duruyor. Kalınlıkları lif ipiyle hemen hemen aynı. Yani lif ipiyle çok bir farkı yok kalınlık bakımından. Bu, yani lif ipiyle başlayabilirsiniz ince bileklik seviyorsanız. Ee, göster yaptığım bileklikleri göstereceğim. Dediğim gibi kolaydan başlıyorum. Önce ipleri tanıttım. Bileklikleri tanıttım. Diğer videoda düz renk bileklikleri yapacağım. En basit. Şunlar hep düz renk. En basit bunları yapacağım. Ben de pamuk ipi olduğu için ondan yapacağım. Ondan sonra diğer kolay desense şöyle V şeklinde gelen diğer videoda bu ikisini anlatacağım. Sonra bu şablonları okumaya göstereceğim. Burada ters düğüm, düz düğüm bunları anlatacağım. Sonra yavaş yavaş böyle zorluğu ilerleyeceğiz. Hatta sizden isteyebilirim, yorumlarda bana şablonu atarsanız o şablonu yapabiliriz. Böyle ve bunlar artık en son. Bunlar biraz daha zor. Bunlar en son. Böyle. Bana sorunuz varsa yorum olarak bırakabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'da da bilekliklerimi paylaşıyorum. Instagram adresim bilekliksever. Son iki R ile onu da aşağıda videonun altına yazacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere diğer videoda.